Zamanla keşfedilen gerçekler, yılların bize öğretebildiği dersler vardır. Şimdi, bir bankta oturan 75 yaşındaki bir kadını hayal edin, gözlerinde derin bir bilgi birikimi var, modern dünyanın anlamakta zorlandığı bir derinlik. Bu kadının paylaştığı bilgelik, çoğu zaman göz ardı ediliyor. Neden bu kadar çok insan, bu zengin deneyim hazinesini görmezden geliyor olabilir? Belki de kalıplaşmış düşüncelere bağlı kalıyor ya da sıkça tabu haline gelen konularla yüzleşmekten korkuyorlar. Bir an için kendi yolunuza dönün, ne kadar kez özlemleriniz ya da yakınlıklarınız hakkında konuşmaktan çekindiniz? Yargılanma korkusu, reddedilme korkusu, hepsi esaslı gerçekleri keşfetmemizi engelliyor. Peki ya bu kadın? Gülümsemesinin arkasında hangi hikayeler saklı? Zamanla değişen aşk, tutku ve beden üzerine hangi gerçekleri paylaşabilir? Her kırış bir hikaye anlatır, her anı bir ders niteliğindedir. Olgunluğun sunduğu beyaz bir okyanusa dalmaya hazır mısınız? Bu yolculuk, deneyimin bilgeliklerini keşfetmek için aydınlatıcı olacak. Videomuzu sonuna kadar izlemeniz ve abone olmanız için sizi davet ediyorum. Çünkü bu yolculuk, hayatın her aşamasında bize öğretebilecek çok şey sunuyor. Hayatımı düşündüğümde, cinselliğe bakış açımızın zamanla nasıl değiştiği aklıma geliyor. Gençlik yıllarında görünüşümle, toplumun beklentileriyle ne kadar meşgul olduğumu hatırlıyorum. Cinsellik o zamanlar bir mayın tarlası gibiydi, çoğunlukla efsaneler ve eksik bilgilerle çevriliydi. Yaşlandıkça, bu inançların çoğunu yıkmayı öğrendim. Gerçek şu ki, bir kadının bedeni, ileri yaşlarda bile keşfedilecek bir alan olmaya devam ediyor. İstek, sabit bir kavram değil, yıllar içinde gelişip değişebiliyor. Cinselliğimizin belirli yönleri değişse de, bu onların kaybolması gerektiği anlamına gelmiyor. Aksine, bu yeni yaşam evresinde bir zenginlik var. Vücudumla ve isteklerimle daha rahat hissediyorum ve bu özgürlüğü takdir etmeyi öğrendim. Yaşlı kadınların cinselliği üzerine pek çok efsane var. Örneğin, birçok kişi cinsel isteğin yaşla birlikte sönüp gittiğini düşünüyor. Benim durumumda öyle olmadığını fark ettim. Tabii ki fiziksel zorluklar var ama bu tutkuyu ya da yakınlığı azaltmıyor. Aslında, ilişkilerimde daha önce hayal bile edemeyeceğim bir derinlik buldum. Sağlığımıza dikkat etmek çok önemli, yaş ne olursa olsun, doktor ziyaretleri ve vücuttaki değişiklikler hakkında açık konuşmalar şart. Vücudumu dinlemeyi ve soru sormaktan korkmamayı öğrendim. Bu, cesaretin ve öz saygının bir eylemi. Sonuçta, bedenimiz tapınakımız ve her aşamasında kutlanmayı hak ediyor. Deneyimin bilgeliği, kendini kabul etme ve anlama içinde yatar. Kendi tüm kusurlarımla barışmayı öğrendim. Bu da beni dış yargılardan kurtardı ve cinselliğimi korkusuzca, utanmadan yaşamamı sağladı.
Kendi yolumla ve olduğum kadınla gurur duyuyorum. Kendi deneyimlerimden bahsederken, özellikle de samimi sağlığımızla ilgili olarak, kendine özen göstermenin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Kendimize zaman ayırmak lüks değil, bir gereklilik. Sıcak bir banyo yapmak ya da uygun ürünler kullanmak gibi basit alışkanlıkların büyük farklar yaratabileceğini keşfettim. Bu, sadece fiziksel sağlığıma değil, aynı zamanda duygusal iyi oluşuma da katkıda bulunuyor. Öz saygı, cinselliğimize bakış açımızda kritik bir rol oynar. Vücudumdaki değişiklikler nedeniyle kendimi az istenilen hissettiğim bir zamanı hatırlıyorum. Ama zamanla her izimin, her kırışımın hayatımın hikayesini anlattığını anladım. Güzellik, yalnızca gençlikle sınırlı değil, yayılan güven içinde yatar. Vajinal sağlığıma dikkat etmek, kendime olan sevgimin bir eylemi haline geldi. Meditasyon ve yoga gibi uygulamaları keşfetmeye başladım. Bu da bedenimle yeniden bağlantı kurmama yardımcı oldu. Sessizlik anları, ihtiyaçlarımı daha iyi anlamamı ve stresi azaltmamı sağladı. Ayrıca, bu konuları arkadaşlarla konuşmanın özgürleştirici olduğunu fark ettim. Deneyimlerimizi ve tavsiyelerimizi paylaşıyoruz. Bu da bağlarımızı güçlendiriyor. Her kadın benzersizdir. Benim için işe yarayan, başka biri için uygun olmayabilir. Yine de en önemli şey, kendi bedenini dinlemek ve sınırlarını saygıyla karşılamaktır. Kendimle sabırlı olmayı ve her küçük zaferi öz kabul yolculuğunda kutlamayı öğrendim. Sonuç olarak, öz saygı bir yolculuktur, bir hedef değil, her gün öğrenme ve büyüme sürecidir. Kendime ayna karşısında nazik davranıyorum, güçlü yönlerimi kabul ediyor ve zayıf yönlerimi kabul ediyorum. Bu şekilde bedenimle ve cinselliğimle sağlıklı bir ilişki kuruyorum. İlişkilerimde vurgulamak istediğim temel nokta iletişimdir. Zamanla, açıkça isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız hakkında konuşmanın, güçlü bir yakınlık inşa etmek için hayati olduğunu anladım. Partnerimle bazen zor konuşmalar yaptım ama bu alışverişler her zaman zenginleştirici oldu, bizi daha da yakınlaştırdı ve bağımızı güçlendirdi. İsteklerimiz ve ihtiyaçlarımız hakkında konuşmak her zaman kolay değil, özellikle de cinselliğimizle ilgili hassas konular olduğunda. Yine de dürüstlüğün anahtar olduğunu öğrendim. Herkesin yargılanmadan düşüncelerini ve duygularını paylaşabileceği bir alan yaratmak önemli. Bu, kaliteli zaman geçirerek, neyi sevdiğimizi ya da sevmediğimizi açıkça konuşarak sağlanabilir. Ayrıca, cinselliğimiz zamanla değişiyor. 30 yaşında sevdiğimiz şeyler, 60 yaşında artık geçerli olmayabilir. Bu yüzden meraklı ve açık kalmak önemli. Bu alışverişler sayesinde cinselliğimin yeni yönlerini keşfettim. Birlikte keşfettiğimiz şeyler bana hiçbir zaman hayal edemeyeceğim bir macera sundu. İletişim, sadece kelimelerle sınırlı değil, bakışlar ve dokunuşlar da aynı derecede önemlidir.
İsteklerimi eylemlerle ifade etmeyi ve partnerimle fiziksel bir diyalog oluşturmayı öğrendim. Bu, bağımızı zenginleştiriyor ve birlikte geçirilen her anı daha değerli kılıyor. Sonuç olarak, iletişim her ilişkinin temel taşlarından biridir, hayatın iniş ve çıkışlarını birlikte aşmamızı sağlar. Bu alışverişlerin önemini asla göz ardı etmemeyi öğrendim. Her konuşma, birlikte büyümek ve güvenimizi güçlendirmek için bir fırsattır. Yaş ne olursa olsun, kendine özen göstermek ve öz saygı geliştirmek, vajinal sağlığımıza dikkat etmenin ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Bu, sadece fiziksel değil, duygusal iyi oluşumuz için de geçerli. İyi bir hijyen alışkanlığı edinmek ve uygun ürünler kullanmak büyük fark yaratabiliyor. Örneğin, nazik sabunlar seçmek ve tahriş edici ürünlerden kaçınmak, konforumu artırdı. Vücudumu dinlemeyi ve ona neyin en iyi geldiğini anlamayı öğrendim. Zamanla, bedenimizin algısının nasıl değiştiğini izlemek büyüleyici hale geldi. Karmaşık duygularla uzun süre mücadele ettim ama her yara ve her kırışın bir hikaye anlattığını anladım. Vajinal sağlığıma özen göstermek, kendime olan sevgimin bir eylemi oldu ve bu, daha güçlü bir özsaygı geliştirmeme yardımcı oldu. İçsel ve dışsal güzelliklerimi takdir etmeye başladım. Bu da günlük yaşamıma olumlu bir şekilde yansıdı. Öz kabul de bir süreçtir. Aynada kendime iyimserlikle bakmayı ve fiziksel değişikliklerimi kutlamayı öğrendim, korkmak yerine. Nihayetinde, kadınlığın yalnızca dış görünüşle değil, yıllar içinde geliştirdiğimiz bilgelik ve güvenle de bağlantılı olduğunu anladım. Sağlığıma dikkat etmek, daha güçlü ve tatmin edici hissetmemi sağladı. Endişelerimi bir arkadaşla paylaştığım bir anı hatırlıyorum. Bana yakınlık ve öz saygı üzerine kaynaklar aramayı teşvik etti. Bu tür konuşmaların önemini fark etmemi sağladı. Deneyimlerimizi ve tavsiyelerimizi paylaştığımız destek gruplarına katılmaya başladım. Bu da yalnız olmadığımı anlamamı sağladı. Şimdi, sağlığımı ve iyi oluşumu her zaman ön planda tutuyorum. Meditasyon ve yoga gibi uygulamaları rutinime dahil ettim. Bu, bedenimle bağlantı kurmama yardımcı oluyor. Kendi kendine bakım, güçlü bir eylemdir ve denge ile iç huzur arayışına kendimi adadığım için gurur duyuyorum. İletişim ve partnerle ilişki, yıllar içinde tatmin edici bir ilişkinin anahtarının iletişim olduğunu anladığım şey oldu. Cinsel isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız hakkında açıkça konuşmak, bağımızı zenginleştiriyor. Eşimle bir konuşmayı hatırlıyorum. Beklentilerimizi ve korkularımızı paylaştık. Bu, sadece cinsel hayatımızı iyileştirmekle kalmadı, aynı zamanda duygusal bağımızı da güçlendirdi. Basit bir konuşmanın karşılıklı anlayışı artırmak için ne kadar etkili olabileceğini görmek şaşırtıcı.
Dürüstlüğün gerçek bir gücü var. Hissettiklerimizi şeffaf bir şekilde paylaşarak, herkesin isteklerini ifade edebileceği bir alan yaratıyoruz. Bu, aşkımızın temelini sağlamlaştırıyor ve hayatın zorluklarını birlikte aşmamızı sağlıyor. İletişimin önemini hiçbir zaman göz ardı etmemeyi öğrendim. Her konuşma, birbirimizle büyümek ve güvenimizi güçlendirmek için bir fırsattır. Yaş ne olursa olsun, kendimize özen göstermek ve öz saygı geliştirmek, vajinal sağlığımıza dikkat etmenin ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Bu, sadece fiziksel değil, duygusal iyi oluşumuz için de geçerli. İyi bir hijyen alışkanlığı edinmek ve uygun ürünler kullanmak büyük fark yaratabiliyor. Örneğin, nazik sabunlar seçmek ve tahriş edici ürünlerden kaçınmak, konforumu artırdı. Vücudumu dinlemeyi ve ona neyin en iyi geldiğini anlamayı öğrendim. Zamanla, bedenimizin algısının nasıl değiştiğini izlemek büyüleyici hale geldi. Karmaşık duygularla uzun süre mücadele ettim ama her yara ve her kırışın bir hikaye anlattığını anladım. Vajinal sağlığıma özen göstermek, kendime olan sevgimin bir eylemi oldu ve bu, daha güçlü bir özsaygı geliştirmeme yardımcı oldu. İçsel ve dışsal güzelliklerimi takdir etmeye başladım. Bu da günlük yaşamıma olumlu bir şekilde yansıdı. Öz kabul de bir süreçtir. Aynada kendime iyimserlikle bakmayı ve fiziksel değişikliklerimi kutlamayı öğrendim, korkmak yerine. Nihayetinde, kadınlığın yalnızca dış görünüşle değil, yıllar içinde geliştirdiğimiz bilgelik ve güvenle de bağlantılı olduğunu anladım. Sağlığıma dikkat etmek, daha güçlü ve tatmin edici hissetmemi sağladı. Endişelerimi bir arkadaşla paylaştığım bir anı hatırlıyorum. Bana yakınlık ve öz saygı üzerine kaynaklar aramayı teşvik etti. Bu tür konuşmaların önemini fark etmemi sağladı. Deneyimlerimizi ve tavsiyelerimizi paylaştığımız destek gruplarına katılmaya başladım. Bu da yalnız olmadığımı anlamamı sağladı. Şimdi, sağlığımı ve iyi oluşumu her zaman ön planda tutuyorum. Meditasyon ve yoga gibi uygulamaları rutinime dahil ettim. Bu, bedenimle bağlantı kurmama yardımcı oluyor. Kendi kendine bakım, güçlü bir eylemdir ve denge ile iç huzur arayışına kendimi adadığım için gurur duyuyorum. İletişim ve partnerle ilişki, yıllar içinde tatmin edici bir ilişkinin anahtarının iletişim olduğunu anladığım şey oldu. Cinsel isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız hakkında açıkça konuşmak, bağımızı zenginleştiriyor. Eşimle bir konuşmayı hatırlıyorum. Beklentilerimizi ve korkularımızı paylaştık. Bu, sadece cinsel hayatımızı iyileştirmekle kalmadı, aynı zamanda duygusal bağımızı da güçlendirdi. Basit bir konuşmanın karşılıklı anlayışı artırmak için ne kadar etkili olabileceğini görmek şaşırtıcı.
Dürüstlüğün gerçek bir gücü var. Hissettiklerimizi şeffaf bir şekilde paylaşarak, herkesin isteklerini ifade edebileceği bir alan yaratıyoruz. Bu, aşkımızın temelini sağlamlaştırıyor ve hayatın zorluklarını birlikte aşmamızı sağlıyor. İletişimin önemini hiçbir zaman göz ardı etmemeyi öğrendim. Her konuşma, birbirimizle büyümek ve güvenimizi güçlendirmek için bir fırsattır. Yaş ne olursa olsun, kendimize özen göstermek ve öz saygı geliştirmek, vajinal sağlığımıza dikkat etmenin ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Bu, sadece fiziksel değil, duygusal iyi oluşumuz için de geçerli. İyi bir hijyen alışkanlığı edinmek ve uygun ürünler kullanmak büyük fark yaratabiliyor. Örneğin, nazik sabunlar seçmek ve tahriş edici ürünlerden kaçınmak, konforumu artırdı. Vücudumu dinlemeyi ve ona neyin en iyi geldiğini anlamayı öğrendim. Zamanla, bedenimizin algısının nasıl değiştiğini izlemek büyüleyici hale geldi. Karmaşık duygularla uzun süre mücadele ettim ama her yara ve her kırışın bir hikaye anlattığını anladım. Vajinal sağlığıma özen göstermek, kendime olan sevgimin bir eylemi oldu ve bu, daha güçlü bir özsaygı geliştirmeme yardımcı oldu. İçsel ve dışsal güzelliklerimi takdir etmeye başladım. Bu da günlük yaşamıma olumlu bir şekilde yansıdı. Öz kabul de bir süreçtir. Aynada kendime iyimserlikle bakmayı ve fiziksel değişikliklerimi kutlamayı öğrendim, korkmak yerine. Nihayetinde, kadınlığın yalnızca dış görünüşle değil, yıllar içinde geliştirdiğimiz bilgelik ve güvenle de bağlantılı olduğunu anladım. Sağlığıma dikkat etmek, daha güçlü ve tatmin edici hissetmemi sağladı. Endişelerimi bir arkadaşla paylaştığım bir anı hatırlıyorum. Bana yakınlık ve öz saygı üzerine kaynaklar aramayı teşvik etti. Bu tür konuşmaların önemini fark etmemi sağladı. Deneyimlerimizi ve tavsiyelerimizi paylaştığımız destek gruplarına katılmaya başladım. Bu da yalnız olmadığımı anlamamı sağladı. Şimdi, sağlığımı ve iyi oluşumu her zaman ön planda tutuyorum. Meditasyon ve yoga gibi uygulamaları rutinime dahil ettim. Bu, bedenimle bağlantı kurmama yardımcı oluyor. Kendi kendine bakım, güçlü bir eylemdir ve denge ile iç huzur arayışına kendimi adadığım için gurur duyuyorum. Sonuç olarak, 75 yaşındaki bu kadının inanılmaz bilgeliklerini keşfettik. Şimdi, kendiniz için bir an ayırın, kendi yolunuzu, deneyimlerinizi ve bedeninizle olan ilişkinizi düşünün. Daha önce bu tür tavsiyeler duydunuz mu? Bu kadının sözlerinden hangisi sizi en çok etkiledi? Unutmayın ki istek ve arzularımız yaşlanmaz, her birimizin benzersiz bir hikayesi var ve bu hikayeyi kutlamanın zamanı geldi.
Bu tavsiyeleri günlük hayatınıza nasıl uygulayacaksınız? Belki kendinizle yeniden bağlantı kurmak için zaman ayırabilir ya da ihtiyaç duyduğunuz arkadaşlarla bu konuları paylaşabilirsiniz. İletişimin anahtar olduğunu unutmayın. Kendi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmak isterseniz, ne söyleyeceğinizi merak ediyoruz. Bu videodan en büyük çıkarımınız ne oldu? Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse, abone olmayı ve gelecek tartışmalarımızı kaçırmamak için zil simgesini aktifleştirmeyi unutmayın. Gelin, birlikte tabu konularını yıkalım ve her yaştan kadınların bilgeliklerini kutlayalım.